Odamı düzenleyelim. İlk önce düzenleyelim. İlk önce kitaplar. Hadi bakalım. Bir, iki, üç. Tık. Sizin yeriniz burada değil. İşte bura. Buraya bakın. Üh, bu solo testler. Hı. Yerine koyalım. Hı, gözüme bir şey çarptı. Bu oyuncak fön makinesi. Oh, bu bant neden burada? Yerine. Senin yerin burada değil ama. O zaman senin yerin burası. Siz neden buradasınız? Yerlerine koyuldu. Buranın hepsini toplayayım geliyor. Defterin yeri. Bu neden burada? Senin fırında olman lazım. Bye bye.